Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber nasıl YouTube'daki dört bin saat sınırını tamamlayabilirsiniz. Bu videoda sizlere bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Ekranda da aynı şekilde bizim bir tane dört bin saati tamamlayamamış ve YouTube'dan şu anda para kazanmayan bir kanalımız bulunmakta. Gelin isterseniz hızlı bir şekilde bu kanalımızın nasıl dört bin saat izlenme sınırını tamamlayabiliriz, sizlere detaylı bir şekilde bunlardan bahsedelim arkadaşlar. Öncelikle bu işlemi yapabilmeniz için arkadaşlar tabii ki de kanalınıza belirli bir miktarda video olması gerekmekte ve bu videoların belirli dakikaların üstünde olması gerekmekte. Zaten gerekli detayları videomuzun içerisinde göstereceğiz sizlere. Ek olarak bu işlemi hem ücretsiz hem de para vererek de yapabileceksiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle S M M nokta com nokta T R sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarımızın tamamını geliştirebiliyoruz. Hatta belli başlı sosyal medya platformlarında para kazanmayı bile aktif hale getirebiliyoruz arkadaşlar. O yüzden bizler sitenin bağlantılarını açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Linke tıklayarak sizler de siteye ulaşabilirsiniz. İlk olarak arkadaşlar bu siteye geldiğimizde bakın sağ üstte ücretsiz üye ol butonu var. Buraya tıklayıp siteye kayıt olmamız lazım. Fakat kayıt olurken de giriş yaparken de asla sosyal medya hesap bilginizi girmek zorunda değilsiniz. Yani şifresiz kayıt olup giriş yapabiliyorsunuz. Evet, görmüş olduğunuz gibi bizler de şu anda siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İlk olarak isterseniz nasıl sipariş verilir sizlere bunlardan bahsedelim. Daha sonra ücretli veya ücretsiz kısımlardan bahsederiz. Tıkladım kategori bölümüne. Bakın burada birçok sosyal medya platformlarında hizmetler var. Tabi biz buradan YouTube kısmına geliyoruz. Bakın YouTube'da da aynı şekilde izlenme, abone, beğeni, yorum, etkileşim, dört bin saat gibi farklı farklı kategoriler de mevcut. Ben bunlardan mesela YouTube dört bin saat izlenme süresi kısmına tıklıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde servis bölümüne tıklayıp bir tane de servis seçebiliriz. Çünkü bakın burada gerekli açıklamalar yapılmış video dakikaları olarak arkadaşlar. Bunlardan hangisi sizin kanalınızdaki videolara uyuyorsa ona göre seçim yapmanız lazım. Mesela benim beş dakika üstünde videolarım bulunmakta. O yüzden ben buradan beş dakika videosunu seçersem benim için daha iyi olacaktır. Tıklıyorum buraya ve servis açıklamada da bana gerekli olan bütün her şeyi söylemişler arkadaşlar. En az beş dakika olmalı şeklinde burada da zaten bir tane uyarımız bulunmakta. Ben geliyorum hemen YouTube videolarımdan bir tanesini seçeceğim arkadaşlar. Örneğin mesela şu son attığımız video, hatta şuradaki bir tane videomuz var. Buna gönderebiliriz. Kopyaladım bağlantımı ve yapmam gereken şey link bölümü yapıştırıp atmak istediğim izlenme saati miktarını gireceğim. Yani ben illa burada dört bin saat göndermek zorunda değilim. Eksik olan saatim kadar da yine sipariş verebiliyorum arkadaşlar. Örneğin mesela on saat sipariş vermek istiyorum. on yazdım. Sipariş ver butonunu tıklayıp bunun siparişini şu anda site içerisinden vermiş durumdayım. Artık bu bana gelecek arkadaşlar. Videomun hem izlenme sayısı artmış olacak hem de bu bana izlenme saati kazandıracak. Bunun gibi aslında birçok platformlardaki hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Tabi bakiye ekle kısmına tıklayıp arkadaşlar buradan bakiyenizi ekleyebilirsiniz. Yani istediğiniz ödeme yöntemini kullanarak siteye bakiye ekleyebiliyorsunuz.
Tabi bunu kullanamayan arkadaşlar için e, satış ortaklığı bölümünden ücretsiz para kazanabilirsiniz. Burada sitenin bizlere vermiş olduğu bir davet linki var arkadaşlar. Bakın burada yapmamız gereken şey bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara veya arkadaşlarımıza göndermek olacak. Ne kadar çok kendi davet linkimizi birini siteye çekip bakiye ekletirsek o kadar bakiye kazanabiliriz ve kazandığımız bakiyeyi site içerisinden çekebiliriz. Siparişleri bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz ve destek sistemi kısmına geldiğimizde de herhangi bir konuda sorun yaşarsak destek alabiliyoruz. Bunlar da sitede aktif. Artık bizim vermiş olduğumuz sipariş arkadaşlar yavaş yavaş gelecektir ve tamamlanacaktır. Bugünlük videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın.